Merhaba arkadaşlar, Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir yelek örneğimiz var. Prenses model arkadaşlar. Böyle hoş güzel bir gerçekten hem yelek örneği, özellikle bebek örgülerinde de çok kullanılıyor. Sadece etek uçlarına kullanabilirsiniz veya bir miktar örüp üzerine lastik de örebilirsiniz. Değişik, güzel, hoş bir örnek arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce eğer halen kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımın altına da yorum ve beğeni yaparsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlarım. Abone olmak da tamamen ücretsizdir. Burada 3 numara şiş ve orta kalınlıkta bir yelek yünüyle çalışacağım. Şimdi öncelikle kamera arkasında örmüş olduğumuz örneğimize bir bakalım. Örneğim arkadaşlarım bu şekilde, bakın dediğim gibi etek uçlarına çalışıp harika duruyor. Üzerine lastik kurabilirsiniz eğer yelek veya hırka yapacaksanız. Sadece kol ucunda burayı kullanabilirsiniz. 2 tane örebilirsiniz. O şekilde çalışabilirsiniz. Özellikle bebek örgülerinde de arkadaşlarım hırka, yelek örerseniz yine orada da bir miktar çalışıp üzerine düz örgüye de geçebilirsiniz. Yelekte de öyle yapabilirsiniz. Çok hoş duran böyle kendinden dalgalı bir örnek. Kendinden dalgalı olduğu için muhakkak çift şiş üzerine başlıyoruz. Örneğimiz 9'un katlarından oluşuyor. 9'un katlarında ilmeklerimizi atacağız. Artı bir ilmek, artı birer tane de kenar ilmeği eklersek yeterli olacaktır. Burada ben iki örnek üzerinden anlatacağım sizlere. 9'un katları 18 artı 1 19 artı birer tane de kenar ilmeği ekledim. 21 tane ilmeğim var arkadaşlar. Şimdi hemen ilk sıradan başlıyorum. Buranın örgünüzün düzü veya tersi olması önemli değil. Hemen bu birinci sıramız, buradan başlıyoruz. Burası arkaya doğru bu şekilde kıvrıldığı için çok da bir şey fark etmiyor nasıl örgü ilmeklerinizi attığınız. Şimdi burada birinci sırada kenar ilmeğimle itibaren başlıyorum ve bütün ilmeklerimi birinci sırada ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi baştan sona dediğim gibi ters olarak örüyorum. İlmeklerinizi attığınız sıra düz sıra veya ters sıra olabilir. İlmek atımınıza göre hiç fark etmez. Hemen buradan kurulumunu yapacaksınız. Zaten arkaya doğru kıvrılıyor ilk başlangıç sıramız. O yüzden çok önemli değil arkadaşlar. Bakın bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. İkinci sıradayım ve arka yüzdeyim. Aslında burası örgümün benim ilmeğim atışıma göre ön yüzüm ama dediğim gibi hiç fark etmiyor bu kurulumumuz. İkinci sıradayım ve örgümün arka yüzündeyim modelimin ve bütün ilmeklerimi baştan sona Düz olarak örüyorum burada. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşıp bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Yeni gelen arkadaşlarım da kanalıma bir göz atarlarsa sevinirim. Şimdi 3. sıra ön yüzdeyim. Yine kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum. Ön yüzde baktığımızda 4 sıra bir böyle bu şekilde ters oluşması gerekiyor örneğimizin ilk başlangıcı. Her başladığımızda aslında 4 sıra bu şekilde bir tersi oluşturmamız gerekecek. Dördüncü sıradayım. Arka yüzdeyim ve bütün ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Ön yüze geldiğimizde örneğimizi şekillendirmeye başlayacağız. Arka yüzde baktığımızda 4 sıra düz, ön yüzde baktığımızda bu şekilde 4 sıra ters sıramız oluştu. Şimdi modelimizi şekillendirmeye başlıyoruz burada 5. sırada. Öncelikle kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ördüm. Daha sonra bir tane doladım, artırdım. 1, 2 tane düz ördüm arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım, bir tane düz ördüm, bir tane artış yaptım, 2 tane düz ördüm. Şimdi önümdeki iki ilmeği benim örüş şeklime göre burada ilmeklerimin yönünü değiştirmiyorum. Sağdan sola düzgün duracak şekilde kestim. Şimdi tekrar önümdeki iki ilmeği soldan sağa düzgün duracak şekilde kesiyorum. Burada ilmeklerimin örüş şekline göre yönünü değiştirdim ben. Siz örüş şeklinize göre ayarlayın arkadaşlar. Önemli olan ilmeklerimizin burada kesimlerimizin düzgün olması. Daha sonra 1, 2 tane düz ördüm, doladım, artırdım. Burada ortada bir tane düzüm var. Burada bir örneğimi tamamladım. Şimdi ikinci örneğime geçiyorum. Ortada bir düzüm var. Şimdi bir, bakın arkadaşlar artış yapmam gerekiyor. Buraya atladım. Öncelikle doladım, artırdım. 1, 2 tane düz ördüm. 2 ilmeğimi sağdan sola kestim. 2 ilmeğimi soldan sağa kestim.
2 tane düz ördüm, doladım, arttırdım. Bir düz, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı tamamladım. 5. sıra ön yüzde. 6. sıra arka yüzdeyim ve burada şimdi bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Artırmış olduğum ilmeklerim de dahil bütün sıramı ters olarak örüyorum. 6. sıra arka yüzdeyim. Örnek sürekli birbirini tekrar eden sıralardan oluşuyor arkadaşlar. O yüzden çok kolay, akılda kalıcı, örmesi de çok zevkli gerçekten. 6. sıra arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. 7. sıra ön yüzdeyim. Bakın aynı işlemleri tekrarlayacağım yine bir önceki sırada yaptığım gibi. Kenar ilmeğimi aldım, bir tane düz ördüm. Bir tane doladım, artırdım. Daha önce artırmış olduğum ilmeğim düz, bir, iki tane düz ördüm. 2 ilmeğimi sağdan sola kestim. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Soldan sağa kestim. 1, 2 tane düz ördüm, doladım, artırdım. Burada bir örneğimi tamamladım. Ortada bir tane düz örüyorum. İkinci örneğime geçtim. Artırdım öncelikle 1, 2 düz, 2 tane sağdan sola kesim yaptım. 2 ilmeğimi de soldan sağa kesim yaptım. 1, 2 tane düz ördüm, doladım, artırdım. 2 tane de bir düz ilmek, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı tamamladım. 7. sıra ön yüzde. 8. sıra arka yüzdeyim ve yine bütün ilmeklerim ters. Angorayla da çok güzel duracaktır arkadaşlar. Gelin yeleği olarak çalışmak isterseniz dediğim gibi alt kısmına belirli bir yere kadar bunu uygulayıp daha sonra düz çıkabilirsiniz. Lastik örebilirsiniz. Çok da güzel duracaktır eminim. 8. sıra arka yüzden de ördüm geldim. 9. sıra ön yüzdeyim ve aynı işlemi bir kez daha tekrarlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım, bir tane düz ördüm. Bir tane doladım, artırdım. 1, 2 düz, 2 ilmeğimi sağdan sola kestim. 2 ilmeğimi de soldan sağa olacak şekilde kestim. Önemli olan kesimlerde şuradaki ilmeklerimizin düz çıkması. Daha sonra 2 düz, bir tane de artırdım. Bir örneğimi tamamladım. Ortada bir tane düz örüyorum. İkinci örneğime geçtim. Bir artırdım. 2 tane düz ördüm. Sağdan sola kestim.
Soldan sağa kestim. 2 tane düz ördüm. Bir doladım, artırdım. 2 tane de kenarda düz ördüm. 9. sıra ön yüzde sıramı tamamladım. 10. sıra arka yüzdeyim ve son sıramdayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi baştan sona yine ters olarak örüyorum arka yüzde. Tabi üst üste kurunca kendisini gösteren bir örnek. 10 sırada örneğimi tamamladım. Şimdi burada bu sırayı kaç defa ördük? Şurayı 4 defa ördük arkadaşlar. Burada da bakın 3 tane ajur oluşturduk. 1, 2, 3. 3 tane ajur oluşturduysak eğer bir sonraki şimdi modeli geçtik demektir. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın ikinci örneğimi tekrar baştan kuruyorum. Bütün ilmeklerimi baştan sona ters olarak örüyorum. Bu birinci sıra tersimiz. Yine 4 sıra arka arkaya ters öreceğiz ve daha sonra kesimlerimizi yapacağız. Bütün ilmeklerimi baştan sona ters olarak örüyorum bakın. Birinci sıradan itibaren burada tekrar kurduk. Aynı şekilde 4 sıra tersimizi öreceğiz arkadaşlar. Şurada asıl örneğimizden de bir bakalım. 4 sıra tersimizi öreceğiz ve daha sonra 3 sıra ajur olana kadar kesimlerimizi yapacağız. Bakın 3 sıra ajur olana kadar kesimlerimizi yapacağız arkadaşlar. Biraz altta böyle kendini topluyor böyle. Bakın biraz yaylı gibi kendini hafiften topluyor. Ama inanın o kadar güzel duruyor ki şöyle yakından da bir bakalım. Örüldüğü bittiği zaman arkadaşlar bebek örgülerinde de çok güzel, kol ağızlarında, etek uçlarında bu şekilde çalışabilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda, elbiselerde bakın bu şekilde çalışabilirsiniz. İnşallah sizlere faydalı olabilmişimdir. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Fikir Sepeti örgüyle kalın.